Hey, bugün çok iyiyiz. Ah. Aşağı düşmüşüm. Dostum nerelere bakıyorsun? Ne düşmesi? Böyle dostum. Bir oturayım da rahat. Sizi geberteceğim. Size benzeyebilirim ama ben çok kötü biriyim. Ah. Biraz sakat olabilir. Onların kılığına girdiğime göre çok rahat bir şey yapabilirim. Ne haber arkadaşlar? Hey, ben ormanda kaybolmuştum arkadaşlar. Hey, seni tanımıyoruz. Neyse, siz beni unutmuşsunuzdur. Hadi bay bay. Anam. Hey, ormanı yaktım, farkında değiller. <laughs> Daha sonra Batman. Aa, yanıyoruz. Bak, kalkmam lazım. Şu maskemi tak. Şimdi maskemi giyebilirim. Evet, şu maskemi. Evet, hazırım şimdi. Dıdıt dıdıt dıdıt. Hayır, telefon çalıyor. Yine bir suç işlenmiş. Hemen telefonuma bağlı olan televizyonumdan flash başlıyor. <laughs> Ormanı yaktım. Yardım edin. Batman, yardım et. <laughs> Batman, ben de ölürüm herhalde. <laughs> Hey, bunu gördükten sonra Batman sinirlendi. Şimdi bunun işini bitirme zamanı. Kanatlarım hangi tuşla açıyordu? Ah, pardon, ne tuşu? Kanatlarım nerede? Hemen bir kaldı. Aracım yok ama şu uçan demir adlı saçma sapan yeşil adamın yaptığı şeyle uğraşabilirim. En iyisi kendisini dönüştürmemiş. Devam edecek.
Batman uçar. Al sana, al pis cüce, al. Ya. Hayır, Batman bombasını buraya fırlatmış. Hemen seni fırlatır. Hey çocuklar, Batman'in gerçek yüzüne bakın. Hayır, bakma dedim. Aslında ben normal gibi kalabalık yerleri sevmiyorum ama dünya içinde bu. Şimdi Batman. Batman uçar. Dıdıt dıdıt dıdıt. Aa! Hey, sen buraya hapishane mi diyorsun? Ben buradan kule. Aa, burada görünmez duvar var. Yeni fark et. Şimdi yıllarca burada kalacağım. La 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 la. La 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 la. Kafa kırdı dalla. Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir film oldu. Arkadaşlar Zümrüt sitesini biliyorsunuz. Onun altındaki şokta arkadaşlar süper kahraman yumurtaları vurdum. Vurdum mu? Buldum arkadaşlar. İçinden lollipop veriyor. Bir tane süper kahraman karakteri veriyor ve etiket veriyor arkadaşlar size. İşte ondan bir tane Batman çıkardım ama üretiminde hata olmuş. Zaten tanıtım videosunu atmıştım arkadaşlar. 3 tane el var. Hemen göstereyim görmeyenlere. Yani isterseniz videodan çıkabilirsiniz. Çünkü şu an sadece yapılışını göstereceğim. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar işte ilk başta böyle parça parça şekildeydi. Tam parçaya bölemedim. Sonra bacakları falan kolları falan işte sabitleştirdik. Sonra da arkadaşlar maskesini takıp çıkarabiliyoruz. Takayım. Arkadaşlar şu kafasının üstündeki beyaz şey görüyor musunuz arkadaşlar? İşte maskeyi takınca o beyaz şey gözüküyor ve gözlerinin beyaz olduğu belirleniyor. Arkadaşlar böyle sahne sahneye ayırarak da yapacağım yakında. Öyle bir şekilde yapacağım. Birkaç tane kötü karakter veya süper kahraman alırsam. Neyse arkadaşlar. Şunu unutmuştum. Az kalsın videoyu bitirecektim. Şimdi arkadaşlar bir tane yanında bir tane şey Lego'dan bir tane şey veriyorlar arkadaşlar. Basamak gibi bir şey. Şu an taktım ona. Arkadaşlar bu da oturmasına yarıyor ama düzgün oturmasına yarıyor. Bir de arkadaşlar bunda yatma efekti veriyor arkadaşlar. Mesela karakterinizi yatırıyorsunuz ya, zaten normalde de böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar bunu yastık yerine kullanabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar sanki Lego'dan küçük bir Batman benim evime gelmiş, küçük Lego'dan yastığını koymuş yatıyor yani. O derece bir 3D'lik veriyor arkadaşlar. Ve doğum günü pastamdan teki süs olan oyuncaklar arkadaşlar bunlar. Neyse bugünkü videonun sonuna gidiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öldü telefon. Öldü.